Evet arkadaşlar, şu anda sağda görmüş olduğunuz bu hesapların hepsi bana aittir. Bunların hepsini arkadaşlar size göstereceğim yöntemiyle yaptım. Yani birazdan izleyeceğiniz videodan bunları yapabilirsiniz arkadaşlar sizler de. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hesaplarım 10.000, 20.000, 30.000, 40.000 gibi hesapları takipçilerim var arkadaşlar. Peki ben bunları nasıl başarıyorum? Birazdan sizlere bunu videoda anlatacağım. Arkadaşlar TikTok'ta bildiğiniz üzere insanlar fenomen olmak istiyor. Videolarının çok izlenmesini istiyorlar. Peki bunları nasıl başaracağız? Birazdan size anlatacağım yöntem ile siz de bunları başarabileceksiniz. Ama sizlerden istediğim şey şu olacak. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz ve bu videoyu da anlattığım şeyleri detaylı bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız videoyu ortada bırakıyor veya sona doğru bırakıyor arkadaşlar. Siz böyle yapmayın. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Like'ınızı atın. Kanalımıza da abone olun. Arkanıza yaslanın arkadaşlar. Sizler de TikTok'un yeni fenomeni olun. O zaman videomuza geçiyoruz.
Şimdi öncelikle arkadaşlar sizler açıklama kısmında bulunan linke tıklayacaksınız ve karşınıza dijitalistasyon.com çıkacak. Bu site arkadaşlar sizlere gerçekten çok hızlı şekilde takipçi, beğeni, yorum gönderen bir site ve bunun aynı zamanda YouTube ve Instagram üzerinden de olanlar var. Birazdan sizlere hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım zaten. Şimdi öncelikle arkadaşlar buraya ilk geldiğinizde bir kayıt ol butonu var. 3 noktaya tıklıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz arkadaşlar bu siteye. Kayıt olduktan sonra buraya giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi buraya girdim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sizler bu siteye ilk geldiğinizde yapmanız gereken bir aşama var arkadaşlar. Buradan 3 noktaya tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar bakiye ekle kısmına geliyoruz. Buraya arkadaşlar bir bakiye eklememiz gerekiyor. Sizin ne kadar istediğinize göre arkadaşlar, ama sizler buraya istediğiniz kadar bakiye yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya ödemiş olduğunuz bakiyeler kesinlikle güvenli ödeme şeklinde yükleniyor. Bakın burada anlamayan bazı arkadaşlarımız varmış. Nasıl bakiye yüklerim kısmından da anlayabiliyorsunuz. Şimdi biz burada arkadaşlar öncelikle buraya tıklıyoruz. Şimdi bakın burada karşımıza 4 tane yer çıkıyor. Şimdi burada arkadaşlar mobil ödeme, havale EFT, banka kredi kartı gibi ödemeler mevcut arkadaşlar. İnternet sisteminden de ödeyebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar siz mobil ödeme olarak ödemek istiyorsanız mobil ödeme yerine tıklıyorsunuz. Miktarı buraya giriyorsunuz. Mesela 10 lira diyoruz. Güvenli ödeme yap diyoruz. Arkadaşlar karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Buraya mesela sizin hattınız faturalı ise fatura üzerinden de ödeme yapabiliyorsunuz. Yani 10 lira mesela. Mesela burada Turkcell, Vodafone, Türk Telekom gibi var. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Girmiş olduğunuz telefon numaranıza bir kod geliyor. Kod üzerinden buraya ödemenizi yapıyorsunuz. Mesela sizler derseniz ki ya ben inanmıyorum veya güvenmiyorum. Yani ben birebir konuşarak ödeme yapmak istiyorum diyorsanız sağda görmüş olduğunuz WhatsApp ihbar hattı, yani destek hattından bu kişinin sahibiyle, adminiyle görüşüp bu şekilde de bir ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ödeme konusunda kesinlikle aklınız geride kalmasın. Her türlü ödeme yapabiliyorsunuz. Şimdi sizler buraya ödemenizi yaptınız diyelim arkadaşlar. Yani bakın güncel bakiyeniz burada 10 lira. Ben de şu anda çıkıyor. Siz buraya bir 10 liralık bir ödeme yaptığınız zaman siz şu anda takipçi, beğeni, yorum, istediğiniz her şeyi buradan alabiliyorsunuz. Kategori bölümünde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, Telegram, Twitch, Story, Instagram arkadaşlar ve YouTube otomatik izlenme gibi web site organik trafik çekme, SEO. Arkadaşlar bunların hepsi var burada görmüş olduğunuz gibi. Yani bu site sizlere her türlü, her türlü sosyal medyada garanti sunuyor. Şimdi bizim amacımız neydi arkadaşlar bu videoda? TikTok'tu. Şimdi sizler arkadaşlar buradan tiktok takipçi istiyorsanız takipçi, yorum, beğeni, izlenme istiyorsanız izlenme ve canlı yayın izlenmesi bile yapabiliyorsunuz. Mesela ben buradan kendime beğeni atmak isteyeceğim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada daha gerçekçi beğeniler var. Bir de biraz daha bot beğeniler var. Mesela ben buradan arkadaşlar sizler için 43 lira olanı tutacağım mesela arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi biz burada beğeni atıyorduk arkadaşlar. Mesela link istiyor. Peki biz linkimizi nasıl alacağız? Sizlere bunu göstereyim. Arkadaşlar bu benim geçen gün açmış olduğum bir hesaptı. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi 898 takipçi ve 10 like. Peki ben bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Kesinlikle ben bu videoyu başlamadan önce kendime bir takipçi atmıştım. Görmüş olduğunuz gibi 900 takipçisi var bu hesabın. Yani o siteden kendime takipçi attığım için geldi. Ve beğeni de atmak istiyorum mesela ben. Şu an beğenisi arkadaşlar mesela 10'muş. Ben bunu hemen 50 tane beğeni göndermek isteyeceğim. Şimdi bu videomuza gelelim. Şuradan 3 noktamıza tıklayalım. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Yapıştırıyoruz. Miktar olarak da arkadaşlar ben buraya 50 tane mi giriyorum. Evet, 50 tanenin fiyatı 2 liraymış arkadaşlar. Siparişimi ver diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda siparişimiz burada görmüş olduğunuz gibi verildi. Peki gerçekten bizim beğenilerimiz geliyor mu? Gelin bunu kontrol edelim. Arkadaşlar şu anda beğenilerimize baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi beğenilerimiz arkadaşlar buraya gelmeye başlamış. Az önce 10 like'tı, şu an 19 olmuş. Toplamda 50 tane gelecek arkadaşlar ve evet şu anda beğenilerimiz hala da gelmeye devam ediyor. Şu an sayfayı her yenilediğimde 2-3 tane beğeni arkadaşlar geliyor. Toplam burası 50 tane olacak zaten. Evet, şu anda beğenilerimiz buraya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yansıyor. Yani bu sitemiz güvenli bir şekilde bizlerin beğenisini gönderiyor. Şimdi arkadaşlar biraz daha değinmek istiyorum bu siteye. Görmüş olduğunuz gibi hala gelmeye de devam ederken. Şimdi sitemizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kategori bölümünden zaten her şey var. Yani sizler burada hiçbir şekilde uğraşmadan, mesela siz bir YouTuber'sanız YouTube'da mesela otomatik izlenme diyor arkadaşlar. Buraya tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz otomatik YouTube izlenme 1000 tane görüntülenmenin fiyatı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 18 liraymış. Bu gerçekten çok uygun bir fiyat diyebilirim. Diğer sitelerimizde mesela Twitch var arkadaşlar. Twitch canlı yayın izlenmesi var, yorum var. Twitter için var arkadaşlar. YouTube'da abone mesela arkadaşlar var. Mesela arkadaşlar 1000 tane abonenin fiyatı burada 73 liraymış. Bakın çoğu arkadaşımız 1000 tane abonenin fiyatını 150-200 lira arasında alıyor. Eğer zaten sizler bu siteye gelirseniz bu site üzerinden bunu 73 liraya alabilirsiniz. Yani sizlerin bir 60 liralık bir kar olur. Bu sitemizde daha bir sürü avantaj var arkadaşlar. Sayfa beğenisi var. Facebook gönderi beğen yorum var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Hikaye izlenmeleri var Instagram için. Instagram canlı yayın var. Arkadaşlar bakın bu sitelerin en büyük avantajlarından bir tanesi şu oluyor aslında. Şimdi dijital istasyonun en büyük avantajları sizlere 7/24 yani anlık bir şekilde canlı yayın desteği var. Ya mesela canlı destek kısmında siz bu sitenin sahibine bir şey yazdığınızda, adminine bir şey yazdığınızda sizlere hemen arkadaşlar cevap veren bir site. Yani sizinle ilgilenen bir site. Diğer siteler gibi arkadaşlar bakiyenizi yükledikten sonra ilgilenmeme gibi bir durum söz konusu bile değil. Bu site sizlere en kaliteli şekilde takipçilerinizi gönderen bir site arkadaşlar. Ve 4 senedir dijitalistasyon.com arkadaşlar güvenli bir şekilde bu işi yapıyor. Yani sizler hiçbir şekilde güvenmeme gibi bir sıkıntı yaşayamazsınız. Sizlerin de arkadaşlar sorunuz, yani sormak istediğiniz bir soru varsa Instagram üzerinden bu sitenin canlı destek kısmından bizlere destekte yani sorunuzu sorabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Sizler istediğiniz şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Dijital istasyonla sosyal medyada zirveye uçmaya hazır mısın? Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Sosyal medyanın en iyi hava yolu iyi uçuşlar diler.